Herkese günaydın. Bugün Samsun'dan Tesla Model Y S R'la, eski kasa S R'la artık yola çıkıyoruz. Aslında buraya kadar geldik. Buraya kadar gelirken çok çekme fırsatımız olmadı. Acaba bir şey yaşar mıyız diye biraz tereddütteydim ben açıkçası. Ama sorunsuz bir şekilde geldik. Şimdi sorunsuz bir şekilde dönmeye başlıyoruz. Rotamız nasıl? Samsun'dan çıkacağız şimdi. Samsun'dan Ilgaz'daki supercharger'lara kadar gideceğiz. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Rahat rahat gidersin diyor. Oraya kadar gideceğiz. Gidemezsek zaten yol üstünde bir sürü başka şarj aleti var. Eğer bir şey olursa, şarjımız yetmeyecek gibi olursa onları kullanırız. Ama yeter gibi duruyor. Dolayısıyla oralara bir bakacağız. Ilgaz'dan da olduğu gibi Bolu'ya gideceğiz. Bolu'dan da İstanbul'a varacağız. İki durakla, iki kere durarak İstanbul'a varmayı planlıyoruz. Köpeğimiz de burada. Şöyle gösterebiliyorsam size. Şurada gördüğünüz gibi önde yatıyor. Bir yandan da onunla da bir seyahat denemesi yapıyoruz. Yol içinde ben sizi güncelleyeceğim. Hatta gittiğim yerlerde gelirken ki aldığım şarj oranlarını da söyleyeceğim. Çünkü gelirken dediğim gibi onları çekecek vaktimiz olmadı ama yine de bir kısmını hatırlıyorum. Hatırladıklarımı ekstra olarak videoya eklerim İstanbul'dan gelirken nasıl geldiğimizi. Şimdi bakalım, keyifli bir yolculuk bizleri bekliyor. Saatlerimiz şu an tam yedi. Samsun'dan çıkacağız. Şu an bizi çevre yoluna doğru yavaş yavaş götürüyor. Ve buradan da kahvemizi alıp yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Samsun'da gördüğümüz kadarıyla bir de çok fazla ışık var. Acayip ışık var. Kavşaklar aşağı yukarı böyle dört yönlü gittiği için bir kavşakta üç farklı ışık bekliyorsunuz. Bir tık uzun sürüyor bir yerden bir yere gitmek. Ve şehir içinde de yetmiş kilometre hız limiti var. Dolayısıyla şehir içinde gezmesi çok keyifli değil ama yine de gidiliyor. Sadece yoğun saatlerde acayip bir trafik oluyor. Mesela dün hafta sonu cumartesi günü acayip bir trafik vardı. Biz de o trafiklere yakalanmamak için bir tık erken çıktık. Erken erken yolumuza gidiyoruz. Evet, şimdi Ilgaz'a yaklaştık. Yaklaşık dört dakika kaldı. yüzde on üç şarjla varıyoruz gibi görünüyor. yüzde doksan yedi ile çıkmıştık Samsun'dan. Standart geldik sayılır. Tüketim verilerine bakacağım ne kadar harcadığımıza. Şöyle hatta bakayım. Şu anki sürüşte on dört nokta sekiz kilowatt harcamışız. Bence ideal. Yani şehir içinde de bundan biraz daha düşük harcıyor zaten. Model Y S R'la ki bayağı da bir dağa tırmandık, yokuş tırmandık. İyi geldiğimizi düşünüyorum. Şimdi Ilgaz'a gireceğiz. Ilgaz'da supercharger'ların hepsi, tamamı boş gözüküyor. Yine gidelim. Orada bir şarjımızı yapalım. Sanıyorum ki, e, orada da bir yüzde doksan, yüzde seksen beş yapacağız. O sayede Bolu'ya rahat bir şekilde varabiliyoruz. Bolu'da da tekrar şarjımızı doldurup Bolu'da muhtemelen fulleriz. İstanbul'a doğru yola gideceğiz. Ben şimdi Ilgaz'a girdiğimde de size son verileri aktarıyor olacağım.
Hepsi boş görünüyordu ama gördüğüm kadarıyla biri dolu. Belki de yaklaşınca güncellemiştir. Bilemiyorum. Ben yine bir numaralı Supercharger'a döneceğim. Arabanın geri geriye gitmesinden dolayı latte hemen irkildi. Bu elektrikli arabaların geri geri giderken çıkardığı bir ses var. Sanki uzaylılar saldırıyormuş gibi. Senin kapın açılıyor mu orada? Evet, latteyi de alacağız ona göre. Biz bir aşağı inelim bakalım. Evet. Şöyle kamerayı döndüreyim. Supercharger burada. Şöyle aldık. Hızlı bir şekilde şöyle bir vurdurarak yapıyoruz ve şurada yeşil yanınca ben size şöyle gölge yapayım. Her şey daha net gözükmesi için. Şu an şarjımız başladı. Şu an Akbak Otel Ilgaz'dayız. Hava acayip iyi. Burada gördüğünüz gibi supercharger'lar var. sekiz tane. Biri doluymuş. Az önce güncellendi biri. Şu an araba yeni yıkanmıştı. Önü rezalet olmuş. Şurada kamera sistemini görebiliyorsunuz. Bu arada size onu göstereyim. Ulanzi'den bir kamera sistemi topladım Pocket için. Bakın şurada harika bir vakum var. Hemen vakumun altında Magic Arm'ı görebiliyorsunuz. Magic Arm'ın güzelliği şuradaki NATO Rail ile bağlanıyor. Dolayısıyla bu vakumun üzerine başka şeyler de takabiliyorsunuz. Çok daha pratik oluyor şu. Onun önünde de şu Osmo Action'ın, Osmo Action diyorum, özür diliyorum. Osmo Pocket'ın bir kafesi var. Bu kafesi niye kullanıyorum? Normalde bu kafese gerek var mı? Normalde Pocket'ta tripod yuvası altta ve altta olduğu için buradan vakumla tripod yuvası takmak çok zor oluyor. Yani kamerayı şöyle şuraya bir yerden vakumlayıp şöyle yukarı doğru baktırmanız lazım ve kafası çok sallanıyor oluyor alttan bağladığınız için. Fakat burada sizin de gördüğünüz gibi tam olarak sırtından bağlanıyor vida. Ve hatta burasını da şunu şöyle açarsam göreceksiniz. Bir GoPro yuvası da var. Bu katlanıyor ve buraya saklanıyor. GoPro mount'u da var. Dolayısıyla bunu GoPro aksesuarlarına da bağlayabiliyorsunuz. Fakat kullanmadığınız zaman da bu şekilde katlayıp buradaki vida yuvasından devam edebiliyorsunuz hayatınıza. Metal bir ürün. Kamerayı da oldukça iyi koruyor. Bununla beraber bir de kamerayı koruması için bir plastik cage aldım. Onu da size göstereyim. Bunların videosu ayrıca gelecek gerçi ama e, yine de size göstermiş olayım. Şöyle bir plastik cage'imiz var. Hem şöyle hafif yarı geçirgen bir malzeme hem de kameranın üstüne bu şekilde kapanıyor. Dolayısıyla kamerayı da çantanızda koruyabiliyorsunuz eğer kendi kılıfı sizin taşımanız için çok büyük geliyorsa diyorum. E şimdi kayıttan çıkıp şöyle biraz dolanalım, bir markete bakalım ne var ne yok. Atıştırmalık bir iki bir şey alalım, sonrasında Bolu'ya doğru devam edelim. Şu an benim burada gördüğüm on iki dakika sonra biz yola devam edebiliyor olacağız. Daha yeni geldik zaten, bir beş dakika falan oldu. Demek ki yirmi dakika içinde yola gidebilir oluyoruz. Yolumuzun devamında şurada Bolu'yu görüyorsunuz. Orada da şimdilik beş tane supercharger boş. Bakalım. Bu arada arabanın tavanı da <laughs> cam olduğu için tavan harika gözüküyor. Şu an yeşil perde gibi gözüküyor. Çekemiyorum bile, kamera yetişemiyor sana. Ne oldu? Latte, ne oldu?
Baksana.
Susadın mı? Ne oldu? Şimdi de Bolu'ya geldik. Bolu'ya yüzde yirmi yedi ile girdik. Burada ne kadar şarj etmemiz gerekiyormuş? Hızlıca bakıyorum. on iki dakika diyor. Yani ne kadar şarj, hiçbir fikrim yok. Biraz şarj edeceğiz. Biraz fazla ederiz ki yarın da kullanırım ben. Şimdi şarjımızı yapalım. yüzde yirmi bir ile girersin demişti ilk yola çıktığımızda. yüzde yirmi yedi ile arabayı bıraktık. Şu an şarj oluyor. Biz de bu süreçte bir gideceğiz, kahve alacağız. Bir de şu hayvanı gezdireceğiz. Hayvan gez bakalım. Bir kısa geri koştum. Araba kilitlenmemiş gibi geldi ama kilitlenmiş meğer. Nedense uygulama güncellememiş arabanın kilitlendiği bilgisini. Şimdi geri yürüyorum. Ama rahat geldik. Şimdi bekliyoruz. Dilara bir lavaboya kadar gitti gelecek. Şurada da Köpke Reis'le sağa sola bakıyor Köpke Reis. Biz de onun gelmesini bekliyoruz. Dilara gelince buradan bir çay kahve alıp ayrılacağız. Arabayla yolculuk nasıldı? Birazcık bundan bahsedeyim. Çünkü asıl bu videoyu yapma amacım bu arabayla, elektrikli arabayla uzun bir yolculuk yapılabiliyor mu? Yani uzun tabii ki sayılır. yedi yüz kilometre civarı gittik Samsun'a kadar. Giderken gayet iyiydi. Evden çıktığımızda gene yüzde doksan beş, yüzde doksan altı gibi bir şarjla çıktım. Bu Bolu'ya varışımız yaklaşık yüzde altı bir şarjlı oldu. Fakat o sabah hava çok soğuktu ve biz de hem klimaları kullandık hem koltuk ısıtmaları tahminimizden bir tık daha fazla harcadık. Çünkü evden buraya yüzde on altı ile gelirsin diyordu. yüzde on daha fazla bir enerji harcayarak buraya ulaştık. Ee, sorun oldu mu? Olmadı. O gün de geldiğimizde hemen burada şarjımızı yaptık ve yola devam ettik. Buradan Ilgaz'a gittik. Ilgaz'a da vardığımızda yanlış hatırlamıyorsam gene yüzde yirmi civarı bir bataryamız vardı. O yüzde yirmiyi benim amacım yüzde seksene çıkarmaktı ama yanımızda bir arkadaş vardı. Arkadaş tuvalete girdi ve, e, çıkamadı. O çıkana kadar batarya fullenmişti. yüzde yüze kadar tekrar fullenmişti. yüzde yüzde tekrar Ilgaz'dan çıktık. Samsun'a doğru devam ettik. Samsun'a yaklaşırken Merzifon tarafında tekrar bir şarja girdim. Halbuki hiç girmeyecektim ama Samsun'a yüzde otuzla varırsın gibi bir şey diyordu. Ben de yüzde otuzla varmak istemedim açık söylemek gerekirse. Vardığımda biraz daha bataryam olsun istedim Ilgaz çıkışı. yüzde yirmi kadar durduğumuz yerde Astor'dan arabayı şarj ettik. Samsun'a vardık. Samsun'a ben vardığımda yanlış hatırlamıyorsam yüzde elli, yüzde elli beş bir bataryam vardı. Samsun'un içinde gezerek de harcadık tabii ki. Sonrasında dönüşe geçmeden bir gün önce de yine oturduğumuz yerin çok yakınında bir Turgo istasyonu vardı. Turgo'da arabayı fullledik. Turgo'da fulllediğimiz fiyat yaklaşık beş yüz lira civarıydı. Rahat bir şekilde geldik. Şimdi Bolu'dayız. Çayımızı kahvemizi alacağız. Tekrar arabaya gideceğiz. Normalde bir yarım saat şarj ederiz diye düşünüyordum. Öncelikle Dilara'yı bekliyoruz. Bir yandan da şu an acayip bir kahve sırası var. Ee, o sırayı bekledik. Kahvemizi aldık. Arabaya bindik. Gittik. Şu hayvanın ihtiyacını giderdik derken hayvan ihtiyacın var mı? Onları da yaptık derken muhtemelen arabamız yüzde yüz olmuş olacak gene. Ve rahat bir şekilde eve ulaşırız diye tahmin ediyorum. Eve ulaştığımda zaten yine ben size bir güncelleme geçeceğim.
Evet, Samsun'dan döndük bugün. Samsun'dan döndüğümüzün ertesi günü ben şu an işe gidiyorum. Arabanın da yaklaşık yüzde kırk şarjı var. yüzde otuz dokuzla, yüzde otuz, tabii yüzde otuz dokuzla çıktım bizim evin oradan. Şu an yüzde otuz beş, tahmin ediyorum ki yüzde otuz beşte işe varacağım. Şu an tam köprüye yakın bir yerdeyim. Öncelikle bu seyahat hakkında birazcık böyle konuşalım genel. Aslında highway'deyken böyle bir detaylı konuştuk ama birazcık da ben kendi görüşlerimden bahsedeyim. Öncelikle elektrikli arabayla Samsun'a gidip gelme, yani yedi yüz küsür kilometre gidip gelme işi benim tahminimden çok daha pürüzsüz gitti. Evet, Tesla Supercharger'larda özellikle Bolu'da şöyle bir beş dakika bekledik. Bunun sebebi tabii ki Tesla Supercharger'ların diğer elektrikli şarj firmalarına göre bir tık daha ucuz olması. Diğer firmaların bazıları, şimdi hepsi ya da büyük çoğunluğu diyemeyeceğim, tam oran yok elimde ama bazıları on lira on bir lira civarından elektriğin kilovatını veriyorlar. Özellikle Trugo'da ve Zest'te bunlar on üç on dört lira civarı. E böyle olunca Tesla şu an yedi nokta birden, yedi nokta bir liradan kilovatını verdiği için insanlar tabii ki uzun yolda tasarruf amacıyla supercharger'lara gitmek istiyorlar. Benim tahminim supercharger'lar çoğalırsa bunun üstesinden gelebiliriz. Ama bir ikinci tahminim de Tesla Supercharger'ların çoğalmasından önce bence Tesla Supercharger'lara bir fiyat güncellemesi yapacak ve bu fiyat güncellemesiyle beraber yine on lira on bir lira civarına çekerse fiyatları, ki ya bu öyle görünüyor bence. Yani yapmaya da bilir. Yapmazsa çok daha iyi olur tabii ki ama eğer yaparsa, diğer firmalara biraz daha yaklaşırsa muhtemelen bu beklemeyi de yapmayacağız. Çünkü diğer firmalar da aşağı yukarı aynı fiyatta olduğu için gidip diğer firmalardan şarj ediyor olacağız aracımızı. Dediğim gibi Bolu'da beş dakika bekledik. Ilgaz'da bütün cihazlar boştu giderken. Dönüşte sadece bir araba vardı bizim dışımızda ve hiçbirinde de bir sorun yaşamadık. Yani bozuk bir soket, bozuk bir bağlantı yoktu. Gittik, aracımızı şarj ettik hızlı bir şekilde. Yaklaşık yirmi dakika falan bekledik. Yola çıktık ve sorunsuz bir şekilde İstanbul'a geldik. Evet, şunu diyecek olabilirsiniz. Abi ben mola vermeden de saatlerce gidebilirim. Belki ben tek seferde binerim arabaya Samsun'dan, İstanbul'da inerim yedi saatte falan diyorsanız, evet, elektrikli arabaların zorunlu bir şekilde sizi indirmesi araçtan bu hoşunuza gitmeyebilir. Ama benim için özellikle bizim yanımızda, elimi şişeye vurdum kusura bakmayın. <laughs> Bizim yanımızda köpek vardı. Bu hayvanın da tuvaleti geliyor doğal olarak. Onu da indirmek gerekiyor arada bir. E biz indiğimizde onu da indirdik. Onun da ihtiyacı görüldü. Böyle olunca çok daha aslında keyifli bir yolculuk oldu hepimiz açısından. Ben memnunum. Gidilir mi uzun yola? Gidilir. Ben Supercharger'dan korkuyordum. Yani Supercharger olmayan bir coğrafyaya gidilirse çok zorluk yaşar mıyız? Yaşamayız. Samsun'un içinde Supercharger yoktu. Ben orada Trugo'dan şarj ettim. Bize en yakın, kaldığımız yere en yakın yer Trugo'ydu. Trugo'dan gittim, şarj ettim.
Sorunsuz bir şekilde şarj ettim ve biz Atakum'da Körfez'e yakın bir yerdeydik. Bir Shell istasyonunun içinde Turgo vardı. Oraya gittiğimde dört soketin üçü doluydu. Ben son sokete aracımı bağladım ve şunu görüyorum, artık Samsun, yani Türkiye'nin her yerinde elektrikli araçlar gitgide çoğalmaya başladı. Zaten yurt dışında gitgide çoğalıyordu. Bunu sizle paylaşmaya vaktim olmadı. O video daha gelmedi ama e, biz Kopenhag'da gördüğümüz, yani Danimarka'da bütün ticari araçlar elektrikliye dönmüş. Taksiler elektrikli, bütün dağıtım yapan araçlar elektrikli, kuryeler. Yani aslında gittiğimiz yer burası. Çok daha sessiz, çok daha temiz bir şehir oluyor. Dolayısıyla bence hepimizin gittiği yer orası. Elektrikli araçlara bir tık alışmamız gerekecek. Evet, bundan üç beş yıl sonra muhtemelen çok daha uzun menziller gidebilen, çok daha uzun yollar gidebilen elektrikli araçlar, belki çok daha hızlı şarj olan elektrikli araçlar hayatımızda olacak. Ama o zamana kadar bunlar var ve maalesef teknoloji bu şekilde ilerliyor. Siz var olan teknolojiyi satın alacaksınız ki bunun daha iyisi üretilebilsin. Evet, ülkemiz şartlarında araba almak çok kolay değil. Artık arabaların fiyatları çok yükseldi ama gideceğimiz yer bu yönse erkenden bir girip ne olduğunu görmekte fayda var gibi geliyor bana. Çünkü bu araçlar satın alındıkça, bunlar kullanıldıkça bunların üretim maliyetleri gitgide düşmeye başlıyor. O yüzden yani elektrikli araba alanlara da kızmayın. Çünkü görüyorum özellikle Twitter'da ya da X'te, neyse adı artık. Ya işte elektrikli arabaya binen şöyledir, elektrikli araba şudur. Ya günün sonunda geleceğimiz yer maalesef burası gibi görünüyor. Özellikle Avrupa'da popülasyonun yüzde ellisinden fazlası elektrikli arabaya geçmiş. Yani biz de yavaş yavaş o yönde gidiyoruz. Altyapımız biraz eksik. Onun etkisini hissediyoruz bence biraz. Ama bu da hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Yani yerli bir elektrikli araba firmamız var. Arabası elli binden fazla sattı. Beğenin beğenmeyin. Böyle bir araba var. Böyle bir arabaya insanlar biniyor. Bunun ikinci modeli yolda gelmek üzere. E, dolayısıyla gittiğimiz yer burası yani. O yüzden elektrikli araba, elektrikli araç, elektrikli ulaşım bence hem çok daha temiz. Çünkü hiç dediğim gibi yani egzoz gazı yok, bir şey yok. Fişini takıyorsunuz, çok hızlı bir şekilde şarj oluyor. Elektrikli araç o yüzden bana sorarsanız çok daha mantıklı. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum bu araçla yaptığımız bu yolculuğu siz de keyifli bulmuşsunuzdur. Yani yolculuktan çok bir şey yok vermedik aslında ama en azından yol görüntüleri artı size olan, size kendi düşüncelerimi aktarabildim. Şu anda da köprüye geliyorum ama kamerayı da yan bağladığım için muhtemelen oraya kadar dönmeyecek ya da döner mi? O zaman size videoyu böyle bir köprü görüntüsüyle kapatayım. Şu an köprüdeyim. Köprüye gelmek üzereyim daha doğrusu. Yani navigasyonun söylediği saatten yirmi dakika sapmayla köprüye geldim. Dolayısıyla işe varışımda muhtemelen yarım saat sarkacak. Totalde on dakikada öyle sarksa. İstanbul trafiği inanılmaz. Her gün aynı saatte çıkıp her gün farklı saatte işe varabiliyorsunuz. Dolayısıyla herkesin her gün işine nasıl gittiğini ben hala anlamış değilim. Toplu ulaşımdayken bu bir tık daha kolaydı. En azından vapura biniyorduk. Saatleri belliydi, şeydi falan. Ama trafikte bunu anlayabilmek gerçekten mümkün değil. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Tesla ile alakalı daha uzun videolar gelecek. Bir aksesuar videomuz gelecek. Arabaya aldığım yeni aksesuarları size göstereceğim. Bir de tabii ki arabanın dışına bir P P F kaplattık. Onun videosu zaten geldi. Onu gördünüz ama o P P F'in de detaylarını yine aksesuar videosunda ayrıca size gösteriyor olacağım diyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.